Tüm araba sürücülerin dikkatine: Blitzer Maraton, hız kamerası maraton haftası bugün 5 Ağustos 2024'te başlıyor. Almanya genelinde bugün hız maraton haftası olarak bilinen hafta başlıyor. Birçok eyalette sürücülerin hafta sonuna kadar artan hız kontrolleri pazartesiden pazara kadar, özellikle kaza riski yerlerde, mesela okullara yakın yerler ya da yüksek risk taşıyan bölgelerde kontroller pazara kadar yapılacak, arttırılacak. Sadece Bavyera, Saarland ve Bremen denetim haftasına katılmıyor. Onun dışında bütün eyaletlerde hafta boyu hız denetimler devam edecek. Nisan ayında benzer bir denetim haftası olmuştu. Ancak Nisan ayında olduğu gibi bir güne odaklanmış bir denetim günü olmayacak. Hafta boyunca eşit bir yoğunlukta denetlenecek ve bazı eyaletlerde daha yoğun denetimler olacak. Bu eyaletler hangileri? Polis özellikle okulların bugün pazartesi günü yeniden başlayacağı için kontrolleri sayacağım eyaletlerde artıracak. Saksonya-Anhalt, Aşağı Saksonya, Saksonya ve Bremen'de. Amaç tabii ki daha fazla güvenlik sağlamak.